Merhabalar YouTube. While True Learn'ün üçüncü bölümündeyiz ve devam ediyoruz. Bakalım şimdi yeni görevlerimizde ne verecekler? Artık neler öğreneceğiz yapay zeka ile ilgili. Oyuncak üretiminde yeni teknolojiler. Ne haber? Nukatoy şirketi adına sizinle bağlantıya geçiyorum. üç D baskı teknolojisini kullanarak çocuklar için oyuncaklar tasarlıyor ve üretiyoruz. Baskı için kullandığımız üç tip ham madde vardır ve bunları doğru dağıtacak bir algoritmaya ihtiyacımız var. Belli bir hata eşiğini geçmek bir felakete yol açabilir. Bu yüzden bunlara dikkat edin. Çok fazla hata olmayacak diyor. Tamam. Şimdi iki tane girişimiz var. Tamam, tamam. Şimdi şunu zaten hani bunlar çok mu yorulacak yani mantıken onu mu demeye çalışıyor? Yani hepsini buraya gönderelim. Ne fark eder? Ardından bunu alalım. Şöyle sadece buna eğitim vermemiz gerekiyor. Baktığımda acaba yüzde yirminin üzerinde hata yapma gibi bir şey mi istiyor bizden? Neyse bakalım. Ya şimdi bu ne öğreniyor ki? Neyse bakalım. Hadi bir test sürüşü. E tamam zaten o kadar hata yapmıyoruz ki. Ama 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 galiba bir dakika. Evet. Şimdi şöyle şemayı düzenle. Bunları bir tam tersine alsak. Yani şöyle şöyle, yani bunu niye böyle yaptım ki, neyse. Şöyle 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 şöyle. Şimdi burada daha fazla malzeme var değil mi? Bakalım. Burada kırk, elli, altmış yedi. Hmm, burada da yetmiş beş tane var. O zaman biz seni böyle alalım. Bir de böyle deneyelim. Şimdi orada daha fazla malzeme var çünkü. Şimdi buraya alalım. Bir de böyle bakalım. Siz ne diyorsunuz? Seni böyle arttırmama gerek yokmuş. Test sürüşüne başlayalım. Hmm. Şimdi şöyle buraya çok hızlı gitti zaten. Buranın ama fazlası var. Şimdi bu fazlasını ne yapabiliriz? Yani muhtemelen bir tane daha alacağız. Yani bu dağılıyor. otuz otuz altmış tane lazım. Burada zaten altmış tane var. Bunun yirmi beş tane fazlası var.
Ama yani yirmi beş tane fazla önemli mi ki? Dağılmadı da zaten. Yani burayı otuz tane istiyor değil mi? Evet. Ama bir dakika, otuz tane istiyor da buraya yirmi beş tane gidiyor sadece. Yani bizim bu dairelerden bir kısmını da buraya göndermemiz lazım. Ona hemen bir bakalım. Şimdi daire ise eğer, gel şuraya. Sen daire ise bunu buraya gönder. Değilse şuraya gönder. Çünkü bizim daire doldurmamız lazım. Geri kalanları buraya atabiliriz. Hiç sorun değil. Burada kaç tane var? kırk tane var. Aa, kırk tane var. Bir dakika. kırk tane varsa bir tık sorun olabilir. Şimdi hata oranlarını falan da halledersek o zaman buranın da bir kısmını en azından buraya göndermemiz lazım ki. Bunu da nasıl yapabiliriz? Şöyle alalım. Seni şöyle şöyle bağlayalım. Burada eğer daire ise buraya gitsin, değilse buraya gelsin. Bir de burada bir aşama daha verelim ki daha fazla ayırt edicilik olsun. Bunları bir eğitelim tamamen. Hadi bakalım. Onları eğitmesi biraz daha zor tabii. Ana aşamada olmadıkları için. Ben en azından bir yirmi, tamam. Bilemedim, şu an durdurup devam edebiliriz ama bu yetmişe yani sınırına geldi tam. Tamam, otuz yedi oldu ya, bir deneyelim. Hiçbirinde sorun yok değil mi? Evet, gayet hızlı bir şekilde devam ediyorlar. Ama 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 hadi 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 hadi. Evet tamam, güzel. Altını aldık. R N G şu an en iyi arkadaşım. Hmm, yeni başarım. Pizza mekanından bir tane daha almışız. Pizza mekanının durumu şu anda böyle. Gelir iki yüz on beş dolar, gayet güzel. Bundan sonra muhtemelen yavaş yavaş düşecek. Sen ne istiyorsun? Ha, kediymiş. Neyse. Bakalım upgrade'de background poster var. Karartı saç kesimi mi? Hmm. Yani şu donanımları almak istiyorum ki birazcık gelişelim. Ama bunlar ne zaman alınıyor hiçbir fikrim yok. O yüzden şunları alacağım yani. Çünkü neden olmasın? Çünkü para var.
Umarım kötü olmuyordur. Neyse. Şimdi metin tanımı. Hemen metin tanımadan başlayalım. Rosenblatt galiba. Algılayıcısını temel alan bir metin tanıma sistemi oluşturabileceğinizi biliyoruz. Bir sesli harfleri ünsüzlerden ayırt edebilecek benzer bir sisteme ihtiyacımız var. Bu görev daha basit ancak daha fazla doğruluk gerektirir. Rosenblatt'ın algılayıcısı. İlk bakış açısı. Makine nöronu bin dokuz yüz elli yedide Frank Rosenblatt, galiba böyle ismi okunuyor, emin değilim, tarafından icat edildi. Frank bin dokuz yüz altmış yılında Mark biri yarattı. Mark bir İngilizce harfleri şekilleriyle tanıyabilen bir algılayıcı makinedir. Şimdi gel bakalım gel. B, sen, sen, sen şöyle. Sen buraya gidiyorsun, sen buraya gidiyorsun. Onu biliyoruz. Ama ve lakin senin böyle ayırmam lazım. Bu yüzden şöyle aldık. Hadi bakalım. Sen daireysen buraya git. Kareysen buraya git. Sonra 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 buraya otuz tane lazım. Bu yüzden hadi geri kalanı da sana gitsin. Bu durumda önce bir eğitim yapalım. Sizin bir oranlarınızı düşürelim iyice. Tamam tamam. Hadi biraz daha hızlan ama bu ne böyle? Yani şu oranı yetmiş beş. Gerçi yetmiş beşin üstünde iyi gibi. Hadi bir test sürüşü yapalım da. Ondan sonra. Hadi bakalım otuz olur musun? Şu an gümüştesin. Nasıl gümüşte? Bir dakika. Yani doğruluk payı da doluluk oranı da istendiğin gibi. Ama bilmiyorum, yani yine aynı sorun olabilir. O yüzden direkt geçeceğim. Belki ilerleyen levellerde daha düzgün oluyordur. Şimdi seni alalım. R L sıfır. Pekiştirmeli öğrenme sıfır. Merhaba, biz kedileri seven bir halk topluluğuyuz. Biz kedilerimizin en iyisine layık olduklarını düşünüyoruz. Biz kedilerin insanlar olmadan araba sürmelerini istiyoruz. Ne? Yani <laughs> pekala. Ama yani ne? Neden? Ama kedilerin elleri yoktur. Kediler patilere sahiptir. Acaba otopilotu alan bir araba yapabilir misin? Yani bunun kediyle ne alakası var? Zaten <laughs> isim mükemmelmiş. Doktor Meow Cat. Harika. Lütfen gramerimizin kusuruna bakma. Bizler kedi değiliz, insanız ama iyi bir şekilde yazamıyoruz. Çünkü bizim patilerimiz var, ellerimiz değil. Çok kötü bir araba kazası ve kötü bir ameliyat. Bu yüzden otopilot olan arabalara ihtiyacımız var. Pekala.
Takviye öğrenme görevlerinde düğümler biraz farklı şekilde, şekilde çalışır. Tüm veriler başlangıçta belirtilmez ve göreviniz bunu tanımayı ve R L, R L ne demek ki? R L aracını A I iletmektir. Pekala, ne diyor? Sift nesne algılama. Girdideki tanınmayan verileri alır ve bunları bir nesne veya yol olarak sınıflandırır. Nesneler üst sokete, yollar alta. Gerçek dünyada SIFT, ölçek değişmez özellik dönüşümü, görüntü tanıma için gerekli olan resimlerdeki özellikleri bulmak için sinirsel olmayan en güçlü algoritmalardan biridir. SIFT çok hızlıdır ve basit nesneleri ve kalıpları tanıma yeteneğine sahiptir. Şimdi bana ne lazım ki? Şu anda ne lazım buna? Her şeyi gönderecek miyim? Yok, yol değilse atacağım, yolsa mı buraya göndereceğim? Galiba öyle bir şey istiyor. Çöpüm de yok. O zaman direkt buraya atacağım herhalde. Bir test sürüşü yapalım. Hmm, evet, tamam, böyle bir şeymiş galiba. E. Bu ekranda A I'nızı test edeceksiniz. A I planınızı oluştururken tanıdığınız verilere dayanarak hareket eder. Şemanda yolların etrafındaki veriler senin aracın onlar olmadan karşısındaki engelleri algılayamaz ve onları öğrenemez. Bu tarz görevlerde amaç yapay zekayı yeteri kadar zeki yapıp aracı, amacına gerektiği hızla ulaşmasını sağlamak. Yapay zekayı öğretmek için denetimli çalıştıra bas ve yolu kendin sür. Dikkatli ol, araba sadece lidar alanın yeşil renk içindeki objeleri görüyor. Tamam, şu anda ilerleyebiliyor muyuz? Evet, ilerliyoruz. Şu an yol, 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 araç görüyor, araç görüyor. Güzel. Ne diyor? Öğretmeyi başlatın. Böylece makine öğretme organizması eylemleri tekrar eder ve tekrarlar. Deney, test, yayınlayın ve biraz para kazanın. Şu an yoldayız. Araç gördü mü kaç. Devam et. Duruşu sen mi yapıyorsun, ben mi yapıyorum? Umarım yani şöyle fren yok, ilerlesen. Böyle dur. Yok, böyle olmadı. Devam, devam. Senin eylemlerini taklit etmeye çalışmalısını seyret. Hadi bakalım eğitim. Bakalım ne yapıyor şu anda. Evet, geliştir. Bu ne böyle? E, şu an bakıyor. Ne diyor? Modelin gerek seviyedeki hız seviyesine ulaştı. Devam et. Test butonuna tıkla ve sonuçları izlemek öğren. Eğer sonuçlar yeteri kadar iyi değilse üzerinde biraz daha çalış. Hadi bakalım. Ne yapıyorsun? Tamam, yana geçiyorsun. Gördün, yana geçtin. Orada direkt geçtin. Gördün, yana geçtin. Gördün, yana mı geçtin? Yok, neyse ama olsun.
Güzel. Şu anda yeni bir dükkan açılmış. Burası yeni konu olduğu için şuradan dükkana bakabiliriz. Hadi dükkana bakalım. Pardon ya, dükkana bakacaktık. Çık buradan çık. Gel geri ağaca. Şurada. Çüş, o kadar hızlı değil. Böylece Silikon Vadisi'ne giremezsin. Başka görevlere erişmek için Mama Smith's Pizza Shack eğitim görevini bitir. Yani bunu bitirmedik mi zaten? Hayır, onu bitirdik zaten. Yani ne istiyorsun ki buraya? Yani bilemedim. Bu neymiş? Cyborg V T L V R. Hmm. Yani <laughs> Google gözlükleri. Şimdi bir ağaca girelim. Şimdi ben bunu neden göremiyorum? Tamam, aldık bunu. Hayır, ne yapmamızı bekliyor ki burada? Bunu kaydet mi diyelim? Gerçekten mi yani, neden? Yani bunu durdurmak mı gerekiyor? Ha, böyle galiba. Evet, galiba şimdi tamam. Hadi bakalım. dört bin dolar yatırım yapmak üzeresiniz. Evet, bir dakika ama. Merhaba, kendi kendine süren taksi hizmetimizin başlatmaya çalışıyoruz. Bu çok umut verici bir başlangıç. Ancak bir sorunumuz var. Algoritmamız trafik ışıkları sinyallerini tanımaya çalıştığından birçok hata yapar. Sonuç olarak araba bazen durmak yerine hareket eder. Bu sorunu çözebileceğinizi umuyoruz. Kod çok hızlı çalışıyor olmalı. Tamam, başlayalım. Başlangıçta çalışırken blokları eğitmene gerek yok. Onlar zaten minimum hata payına sahipler. Çünkü vakit nakittir. Şimdi şöyle aldık bunu. Siz çalışıyorsunuz zaten. Sizleri buraya, seni de buraya verdik. Test sürüşü. Tamam, dur. Ha, bunu durdurmayacakmışız. Hepsini satacakmış önce. Bekleyelim o zaman.
Gerçekten oranın da bu kadar düşük olması harika. Bu yüzden sen bir dur. İstediğimiz orana ulaşamadık hala. Sen buraya gel. Sen de şuradan şuraya gel. Şuraya gel. Hatta al şunu da buradan sen, sen buraya gelin. Sen, sen buraya, sen de buraya. Şimdi test sürüşü yap. Oranı bir tık daha arttıralım. Yani nasıl o kadar hata yapabilirsin bir anda ya? Bizim daha az hataya ihtiyacımız var. Gelin siz buraya. Sen de gel. Bir tık daha yapacağım aynı şeyi. Sen gel. Şimdi buraya yine iki tane. Böylece toplam neredeyse üç saniyede yapmış olacak bu işlemi. Hemen yapalım. Ve oran aşırı yükselecek mantıken. Yani aşırı dediğim yine çok değil de yüzde yirminin yüzde yirmisinin yüzde yirmisi şeklinde olacak. Böyle dur desek, yayınla desek, bir dakika, ben yine de bir test sürüşünde görmek istiyorum bunun sonucunu. Genel durum bir neymiş bakalım. Hmm. Hala mı bu kadar düşük oran geliyor? Hayır, sen o kadar kareyi nasıl ard arda attın gerçekten ya? Ama aslında mantıken baktığında doğru. Yani biz burada bunların hepsini buraya göndermeye devam ederken, yani sen bir dur, bunları buraya göndermeye devam ederken aslında şunları ayırmalıydık ki dediğim oran gerçekleşsin. Yoksa böyle o kadar işe yaramıyor. Bize net olanlar lazım buraya. seksen beş. Tamam, seksen beşin üstündesin sen hala. Sen de doksanın üstündesin. Tamam, güzel. Yayınlayalım bunu. Başla.
Evet. Tamam. Şimdi ağaçtan devam edelim. Bu şimdi başlıyor. Ve paralel hesaplamalar. Yeni konu. Merhaba, bilimsel bir merkezi temsil ediyoruz. Mevcut programlarımız düşük performans gösteriyor. Hesaplarımızı paralelleştirebilir misin? Bakalım. Verileri ilerletmek için düğümlerinizin bilgisayar yetkilerine ihtiyacı vardır. Sunucular, bazı düğümler birden fazla sunucu gerektiriyor. Ne kadar çok sunucu kullanırsanız planınız o kadar pahalı olur. Oyunda demiş, bakalım. Bu düğüm elemanları en az aşırı yüklenmiş sokete yönlendirir. Tamam, hızını arttırıyor, yani sıfır nokta sıfır beş saniye kullanarak biraz daha hızlanıyorsun. Ek sunucu maliyeti gerektirir diyor. Tamam. Gerçek dünyada yük dengeleyici ağ veya uygulama trafiğini bir sunucu kümesine dağıtan bir cihazdır. Yük dengeleme duyarlılığı arttırır ve uygulamaların kullanılabilirliğini arttırır. Şimdi şöyle aldık. Bunu şöyle iki sokette hızlandırdık. Biriniz buraya gidin, biriniz buraya gidin. Yani bu dengeleyiciyle belki aşağıdakileri kullanabilirdik, yani olabilir. Böylece çok temiz bir şekilde geçtik. Hmm. Users with unfilled request are shown in red color. Yani bazıları beğenmemiş bizim arabamızı. Bu startup'ın sorunlarını çözmek için yeterli aletin yok diyor. Ama bunu ilerleyen zamanda çözebilirsin. Pekala. Devam edelim o zaman. Şuradan satış tahminini yapıp onları da bitirelim. Ne diyor? Satış tahmini iyi günler. Tatiller için ağaç stoğu satın aldık. Ağaç arkadaşlar senin en yüksek talep dönemini hesaplayabileceğini söyledi. Lütfen bize yardım et. Pekala. Şimdi otuz tane yeşilimiz var. otuz tane yeşilimiz olduğu için ne yapacağız biliyor musun? Biz ne yapalım? Şimdi kırmızıysa maviyse diyor. Tamam, şöyle alalım. Yeşilse ayrılacak. Şunu da aldık. Kırmızıysa üste git. Yani şey yani mantıken olmuyor öyle. Şöyle alalım. Yeşilleri dağıtmamız lazım. Böylelikle yeşiller bir tık dağıldı. Belki bir tık daha dağıtabiliriz ama neyse. Kırmızıysa yeşilse şöyle. Kırmızıysan buraya gel. Yeşilsen, sen de maviysen, yeşilsen buraya git. Maviysen buraya gel. Buraya sekiz tane mi lazımmış sadece? Böyle yapsak yani sonuçta buraya yeşil gitmesini gerektiren herhangi bir durum yok. O yüzden şöyle yapalım.
Ha, turuncu oldu. Bir dakika. Başka bir şey yapabilir miyiz? Neyse ya, yapmayalım bunları. Muhtemelen yani dediğim gibi upgrade yaptıkça bunlar daha rahat yapılabiliyor olabilir. Biz paramızı alıp çıkalım şimdilik. Antik eser. İyi günler. Grubumuz bu ne ya? Tesseract. O Tesseract'la alakalı bir şey olabilir. Neyse, adlı eski bir eser bulmak için çalışıyor. Farklı hayaletler ne? Hayaletlerde enerjiyi yayan çok dengesiz bir elementtir. İnsan gücünden faydalanmak için evet bu yine yo değilmiş, tamam. İnsan gücünden faydalanmak için bu gücün nasıl kullanılacağını neredeyse bulduk. Ancak enerjinin akışını doğru bir şekilde ayıran ve yönlendiren akıllı bir algoritmaya ihtiyacımız var. Enerji alanındaki devrim köşeyi dönünce dostum. Pekala, şimdi ne diyorsun sen? Ha, dengeleyicimiz var artık. O zaman ne yapacağız biliyor musunuz? Ne yapacağız, ne yapacağız? Hiç emin olamadım. Şimdi öncelikle şöyle bir başlatıp iki sunucuya ayıralım. İki sunucudan biri yukarı gelsin. Biri aşağı gelsin. Şöyle başlayalım her şeye. Sonra otuz tane yeşilimiz var öncelikle. Ve diyelim ki sen yeşilsen, tamam, yeşilsen yukarı gel. O zaman seni yeşil yapalım da yeşilsen yukarı gel. Değilsen mesela kırmızıysan aşağı gel. Şu an kırmızı mı çok? Evet, kırmızı çok. Sen yeşil, kırmızıysan aşağı gel. Ayrıca sonra diyelim ki eğer sen kırmızı ya da tamam hadi buraya mavim yok yeşil diyeceğiz. Şuraya kırmızı diyeceğiz yine. Sen yeşilsen üste gel. Kırmızıysan alta gel. Maviysen de rastgele git. Maviysen de rastgele git. Böyle olunca bakalım galiba işe yarar. Hadi bakalım. Oo, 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 sunucu çok ağırladı ama kabul etti. Hem de altınla. O zaman devam. Tek sunucuyla yaptık yani. Yeni üretim, en iyi kıyafetler. Zimaletto kıyafetlerinden günaydın. Üretim hatlarımızı optimize etmeye çalışıyoruz ve bu üretim sürecinde önemli değişiklikler yapılması anlamına geliyor. Yani tekstili malzeme olarak dağıtacak ve eşit miktarlarda ilgili konven-, konveyörlere gönderecek bir sisteme ihtiyacımız var. Bu işi çivilenebilecek kişi olabileceğine inanıyoruz. Bu yüzden sizden haber almak için sabırsızlanıyoruz. Şimdi öncelikle Buraya bir server açalım. Buraya da bir server açalım. Mantıken böyle bir şey istiyor galiba. Şöyle aldık. Bunlardan biri üstte biri aşağı gidecek ikisinde de. Sonra şuraya karar ağacı başlatalım. Karar ağacı mı? Ha, karar ağacı aldık. Pekala. O zaman karar ağacında başlangıçta mavi diyeceğiz. Ve üçgen olsun. Fark etmez. Şöyle, pardon, mavi değil, kare diyeceğiz. Kareysen buraya git, değilsen buraya git. İkisinden biriysen de rastgele dağıl. Sonra geldik. Şuraya alalım. Yani buna karar ağacı gerekmiyor. O zaman ne yapacağız? Yani bir tane daha karar ağacını şuraya atabiliriz. Ya atalım. Şöyle. Yok, sen buraya git. Sen buraya git. Karar ağacını. Gerçi buraya şöyle olunca yok, sana gerekmiyor. Gerçekten sana gerek yok. Sen böyle veya böyle gidebilirsin. Ama gidemiyorsun. Hmm. Pekala, o zaman şöyle herhangi herhangi deyip bunu alalım. Sen buraya git. Sen de buraya git. Gidemedin. Gitti. Sonra şuraya geldik. Yine buradan aynı sistemi yapalım. Şunu kare ise, üçgense, kare ise. Sen buraya git. Üçgense buraya git. Ardından gel şuraya. Şuradan herhangi herhangi aldık. Ama burada doksan tane var. O yüzden bunu dağıtmak bir tık daha öncelikli buna göre. Yani bu kendini kontrol edebilir ama bu edemez burası. Bu yüzden belki şunu kaldırabiliriz ama öncelikle bir deneyelim. Bakalım ne oluyor. Ondan sonra hadi bir test sürüşü. Evet, aşırı doluyor gerçekten de. Direkt bronzla başladık zaten. Evet, üstler rahat bir şekilde doldu. Yani ben bunu düzenlemek istiyorum. Seni buradan bir atalım. Seni buraya alalım. Sonra seni oralara verdik. Hmm, tamam, bu buraya veya buraya gidiyorsun. Ama buraların da hızlı bir şekilde artması lazım. Ya aslında şimdi şöyle ne olabilir ne olabilir? Buraya on beş on beş lazım. Yani on beş on beşi muhtemelen götürebiliriz rahat bir şekilde. O yüzden siz bir buraya gelin. Sen de, gerçi size böyle gerek yok. Seni de şöyle şöyle alsak. Hadi bakalım, bir de bunu deneyelim. Evet, onu bitirdi. Bunu. Yani bu birazcık yavaş oldu.
Hmm. Yani belki de bronzda <laughs> bırakabiliriz yani. Gelelim şuraya. Buydu galiba test sürüşü. Yani evet. Bunu alıp geri devam edelim. Şimdi şimdi geri gelelim. Burada yeni gün diyebiliyor muyuz? Hadi bir sonraki gün diyelim. Biraz daha para mı kazandık? Sonraki gün desek. Hala normal geliyor. Sonraki gün. Pekala. Merhabalar. Bu ne yapıyor? Ha, müzik. Bir şey yapmıyor. Kahve. Yani şu an bölümü bitireceğiz de daha bir dakikamız varmış. O yüzden şöyle bir bakalım. Yani buralardaki rastgele orman, stokastik gradyan iniş, yalıtım orman. Bizim sanki az önce bir dakika diğerlerini aldık mı? Yok, almamışız. Heh, sonunda sunucu maliyetini düşür. Yuva işleme sırasını arttır. Güzel, güzel. Bunlar yeni şeyler. Bakalım, bakalım. Cyborg. Yani Viking benim hoşuma gitti aslında. O yüzden Viking kalsın da Cyborg da belki sonra yapılır. O yüzden müzik çalalım. Hadi biraz kediyi sevelim. Her neyse ya, tamam. <laughs> Kediyi de sevdik. Neyse, bu bölümü de bitirelim. Beğendiyseniz beğenin, abone olun, devamı geliyor. Görüşürüz.